Rüyada Nara görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Nara görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Nara görmek. Nara kendisinin nar attığını gören kimse, yapılan haksızlıkla karşısında atık patlayacak demektir. Kendisinin nar attığını gören kimse, yapılan haksızlıkla karşısında atık patlayacak demektir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.